Arkadaşlar merhaba. Bu derste Spring Security, J W T ve Authentication Manager yapısını kullanarak stateless bir kimlik doğrulama sistemi kuracağız. Yani artık cookie yok, tamamen token bazlı bir güvenlik yapısı kuracağız, kurgulayacağız. Kullanıcı login olduğunda Spring Security bizim için J W T üretecek. Bu token kullanıcının kimliğini temsil edecek ve her istekte header üzerinden taşınacak. Artık session tutmadığımız için uygulamamız çok daha ölçeklenebilir hale gelecek. Özellikle REST A P I mimarilerinde bu yapı olmazsa olmaz. Bu videoda şu adımları göreceğiz. Basit bir user login endpoint oluşturacağız. Yani artık dönen response'u da biz vereceğiz. Giriş başarılıysa kullanıcıya bir J W T token döneceğiz. Bunu artık sunucuda değil, client tarafında istek atan bu token'ı tutmak zorunda olacak. Daha sonra bu token J W T filter için doğrulayıp security context'e ekleyeceğiz. Burada da filterlardan bahsetmiştik. Burada kendi filter mekanizmamızı yazıp araya girip username doğrulamasından önce bu token doğru mu, geçerli mi bunu inceleyeceğiz. Son olarak sadece doğrulanmış kullanıcıların erişebileceği korunmalı endpointler üzerinden bunu test edeceğiz. Buna girmeden önce J W T'nin yapısını e, ve güvenliğini nasıl sağlıyor bunu inceleyelim. E, bunu şu şekilde çizerek yine adım adım anlatalım. E, aslında burada bir J W T token dediğimiz yapı üç farklı şey içerir. Bunlardan ilki header dediğimiz yapı. Bunların içeriğini açacağız. İkincisi payload, yani verilerin saklandığı kısım. Üçüncüsü de signature, yani bunun imzamız. Peki bu nasıl oluyor? Mesela şu şekilde diyelim. Bize dönen J W T token dediğimiz şey X, X, Y, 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 Z, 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 bu şekilde bir bize token dönüyor. Bu token'ı client'a veriyoruz. Client saklıyor ve bizdeki şifre sayesinde bunun doğru olup olmadığını tekrardan inceleyebiliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Adım adım gidelim. Header kısmında bulunan datalar. Buraya yazalım. Evet. Öyle. Bizim algoritmamız, kullanacağımız algoritmayı içeriyor. Bir de tipimiz var. Type J W T. Bu şekilde bir header'ımız var. Header e, temelde type J W T, hatta sadece J W T diyebiliyorum. Daha sonra bir de algoritmamız var. Bir de payload'umuz var. Şurada payload'un içerisindeki dataları da yazalım. Sub. Yani burada hangi kullanıcı, subject. Bu şekilde Sinan Karakaya diyeyim. Daha sonra bunun rolü nedir?
Daha sonra hangi tarihte oluşturuldu? Şöyle bir şeyler sallayalım saniye içerisinde. Ve expiry, yani bu J W T'nin geçerliliği ne zaman son bulacak? Bu şekilde bir data tutuyor payload'umuzda. Şimdi header tamam, payload tamam. Bir de signature tarafı var. Signature tarafı nasıl oluyor? Aslında bu iki header ve şeyi alarak mesela şöyle base altmış dört U R L encode diyelim. Header'ı alalım. Burayı base altmış dört ile encode ediyoruz. Daha sonra buradan devam edelim. Artı şu şekilde arasına nokta koyalım. Yine base altmış dört U R L encode diyelim. Payload'umuz, datamızı da aldık. Daha sonra bize ne lazım? Bir key. Key ile bunu bir şekilde işlememiz gerekiyor. Yani şunun başına algoritmamızı ve bizim oluşturacağımız secret key ile bunu oluşturuyoruz ve bunu da signature'a ekliyoruz. Şimdi bizim elimizde base altmış dört ile encode olmuş header, payload ve signature var. Ee, genel olarak yani nasıl bir yapı olur? Header ve payload birleşir. Gizli bir secret key ile belli bir algoritma kullanarak bunu imzalarız. Eğer payload'da herhangi bir değişiklik olursa, örneğin username artık Sinan değil farklı bir şey oldu ya da yetkisi admin değil daha farklı bir yetki verildi. Sunucu token'ı doğrularken bu imza uyuşmaz ve token geçersiz sayılır. Böylece token'ın içeriğinin bozulmadığından emin oluruz buradaki signature yapısı sayesinde. Ee, client tarafı token'ı taşır ama secret key'i bilmez. Ama burada dikkat etmek gereken bir şey var. Burada payload tarafında herhangi bir şifreleme yapılmadığı için, sadece base altmış dört ile encode olduğu için buradaki datalar erişilebilir. Burada ee, sakıncalı, yani kimsenin görmemesi gereken bir veri taşımamalıyız. Ee, süreç de şöyle işler. Yani client'ta bir istek atarken biz J W T token'ı verdikten sonra Authorization header'a bearer token'ı koyar. Sunucu bu token'ı alır. Header'la payload'ı birleştirir. Sunucu kendi secret key ile tekrar imzalar. Signature'la bizim signature eşleşiyorsa kullanıcı doğrulamış oluruz.
Hmm. Şimdi bunu kod üzerinde ilk önce yazalım. Yani burada bir filtre mekanizması yazacağız. Daha sonra bu filtre mekanizmasında J W T util dosyamızı yazıp bunu işte imzalama, tekrar decode etme gibi işlemler yapacağız. Login olduğunda bu loginin cevabı olarak artık J W T token'a döneceğiz. Bunları kodlayarak devam edelim. Şimdi bir önceki projemizde oluşturduğumuz yapı üzerine bunu uygulayarak devam edelim. Ee, ilk önce J W T ile ilgili birkaç kütüphane eklememiz gerekiyor. Ben ardından J W T ile ilgili ayarları buraya koyalım. Buraya iki yüz elli altı bit bir şifre uyduralım. İnternetten generate ettireyim. Bunu da buraya yapıştıralım. Daha sonra önceden login işlemlerinde kendi default değerlerini dönüyordu. Biz artık burada kendi oluşturduğumuz D T O. Çünkü içinde J W T token geçen bir response dönmemiz gerekecek. Buraya login request diyelim. Bunu kısaca record da yapabiliriz. Ne lazım bize? String username, string password. Request. Bir de response lazım. Login response diyelim. Login response'da da string token dönsün. Hmm. Başka ne koyabiliriz? Expire koyabiliriz. Long expire. Evet. Yaptık. Heh. Bunları oluşturduk. Şimdi tüm J W T işlemleri yapacağımız J W T util'i oluşturarak devam edelim. Bunu diyebiliriz. Şimdi bizim iki tane nesnemiz vardı burada. Ee, properties'e koyduğumuz. Bunları properties'ten alacağız. Bir şeyimiz. Bir de aynen long expiration S diyelim. Bunlara generate constructor diyelim.
Key'i evet, şöyle string e, secret diyelim. Bunu nereden alacak? Value ya da şey, secret diyelim. Secret'ı buradan alacak. Evet, expire evet, value evet, evet. Bunu da ekledik. Buranın key'i keys nokta key secret nokta get byte dersek bu da security key'e dönüştü. Şimdi bize lazım olan ilk şey nedir? Yani bizim bu kullanıcı adımızdan bir token üretmek. Eğer başarılıysa login işlemi, bunu token'a çevirmek. Yani public string generate token diyelim. Username parametresini alalım. Expiry verdik ama expiry nasıl yapabiliriz? Date now diyeyim. Date date expiry date expiry new date now artı expire ne yanlış? Now nokta get time artı expired. Tamamdır. Şimdi J W T'mizi oluşturabiliriz. J W T nokta builder nokta set subject, bizim kullanıcı adımız olduğunu söylemiştik. Daha sonra set issued at now. Şimdi oluşturduk. Ee, set expiration expiry nokta sign with. Şimdi bizim oluşturduğumuz, yani aslında properties'e koyduğumuz şeyle bunu imzalıyoruz. Algoritma olarak da bunu kullanıyoruz. Nokta compact diyelim ve bizim artık token'ımız hazır. Token'ımız hazırsa bir de bunun tersi bize lazım. Public boolean validate token. Şimdi bize dışarıdan bir token geliyor bu sefer de. Bu token'ı yine bizdeki bu key ile bakacağız. Doğru mu? Herhangi bir oynama yapılmış mı? Yani orada gelen payload'a doğrudan güvenemeyiz. Bu yüzden bu key ile tekrardan bunu inceleyelim. Ee, catch. Bir exception alırsa bu zaten hatalıdır. False diyelim.
Şimdi J W T S nokta parse builder diyelim. Nokta set sign key. Bizim key'imiz buydu. Nokta build nokta build ve bize orijinal olduğunu iddia eden token hangisi bu? Burada herhangi bir exception fırlatmazsa true diyelim. Şimdi biz e, en önemli iki metodu aslında yazdık. Biri token üretme, biri var olan token'ı validate etme. Şimdi bize ne lazım? İçerisinden expire date alabiliriz ve username alabiliriz. Geçerli mi diye expire'e bakacağız. Bu ikisi için bir metot yazabiliriz. Şöyle public string get username from token diyelim. String token. Bir de bir de tarih alalım. Evet, yine token'dan bu sefer get expiration date username from token expired'ini de alacağız. Şimdi bu ikisi için JSON'a parse eden ortak bir metot yazsak. Şimdi biri string, biri date. Claims. Yani biz body'yi verdik ve body'nin içerisinden şu datayı istedik. Nasıl olur da return get claim from token. Şimdi bize ne lazım? Bir token lazım. Bir de claims'in içinden get expire neden çizdi? String date. Aynısını burada da return get claim from token diyelim. Token alalım. Claim nesnesinin içinden get subject diyelim ve kullanıcıdan çıkaralım. Bizim J W T ile ilgili bütün işlemlerimizi yapacak util dosyamız hazır. Şimdi bunu e, controller'dan login'ini kontrol edelim. Yani bir tane bize ne lazım? Auth controller. Auth controller diyelim. Buna yine her zamanki gibi REST controller diyelim. Request mapping diyelim. A P I Al diyelim. Şimdi evet, private final Authentication Manager lazım bize. Daha önce burada security ayarlarını yaptığımız için Authentication Manager'ımız hazırdı. Onu değiştirmeye gerek yok. Authentication Manager diyelim. Bir diğer bize gereken de yazdığımız J W T'dir. Bunları yazdık. Generate Constructor. Şimdi login'i yazmakla başlayalım. Video biraz uzun olacağı için muhtemelen evet, login oluruz. Ama doğrulamayı, J W T filter'ı ikinci bir videoya bırakırım. Post mapping login diyelim. Şimdi public response entity diyelim. Biz ne dönecektik? Login response. Login diyelim. Request body login request request diyelim. Şimdi burada bir try catch mekanizması kurabiliriz. Bir exception fırlatırsa bize ne dönsün? New response entity hmm, body direkt şöyle dönsün. Return response entity nokta status dört yüz bir nokta body kullanıcı adı veya şifre hatalı. Peki bizim hatamız ne? Login response döndü, string döndü. Yani buna şu şekilde diyelim. Çünkü iki farklı return dönebileceğiz. Birisi bu, diğeri de Authentication Manager'a şimdi de login olup sonucunu döneceğiz. Username, password, authentication token göndereceğiz. Eşittir new evet, token diyelim. Ee, bu ne alıyordu? Kullanıcı adı ve şifre. Buraya gelelim. Request nokta username, request nokta password. Bunu aldık. Şimdi authentication authentication diyelim, eşittir authentication eşittir Authentication Manager um, Yok diyelim. Bize Authentication Manager bunu sonucunu versin. Eğer burada herhangi bir e, exception fırlatmazsa buradaki filtreyi de hmm, yok, bu filtreye düşmeyecek. Buradan exception fırlatacak. Ee, kullanıcı adı şifre hatalı olursa, fırlatmazsa biz kaldığımız yerden username'e e, şunu diyebiliriz. Ya username direkt request'ten çağıralım. Ee, buna da kes. Öyle yapalım. String J W T eşittir J W T util nokta generate token diyebiliriz. Request nokta get username, request nokta username. Bunu oluşturduk. Bir de long expires at diyelim. J W T util nokta get expiration date J W T diyelim. Bir date'den büyük. Önce date dönmeyelim. Hmm. Aa, burada değiştirmeyelim. Şöyle yapalım. Nokta get time. Şimdi return response entity nokta new response entity new login response. Ee, bize bir J W T lazım. Bir de expired lazım. Bir de H T T P status OK diyelim, iki yüz dönsün. Böylelikle login'de bize bir ee, J W T dönecek. Şimdi security tarafına da A P I auth login'i ekleyelim. Çünkü bunu artık security olduğu için login isteğine düşmeden zaten engelleyecek. Config security config public demo, buraya controller A P I auth login diyelim. Bu istek geçebilir. Şimdi çalıştıralım.
Authentication Manager'ı bilmiyorum diyor. Authentication Manager. Ha, Authentication Provider'ımız var. Authentication Configuration'dan doğrudan çağırabilir miyiz? Authentication Manager. Exception fırlatabilir. Şimdi çalıştıralım. Projemiz çalıştı. Localhost A P I auth login'e body isteği atalım. JSON olsun. Username virgül password diyelim. Buradan da kullanıcı adı ve şifreye bakalım. Sinan ve admin. Sinan, admin gönderelim. dört yüz üç döndü. Neden? Gitme. Evet, post isteği olacak. Gönder. Kullanıcı adı şifre hatalı. Şimdiki hataya neden? Invalid session I D. Endpoint. Şuradan isteğimizi bir daha gönderelim. Bakalım sıkıntı ne? Ee, J W S are not supported. Signed. J W S olacak. Şimdi dur, tekrar gönderelim. Şimdi bu isteği bir daha gönderelim. Gönder. Token'ımız geldi. Bu videoda token aldık. İkinci videoda bu token'ı filter'dan doğru olup olmadığını inceleyip devam edeceğiz.